Herkese merhaba dostlarım, videoyu açtığınız için teşekkür ederim. Bugün Amerika'da bir okul günümü çekeceğim. Umarım eğlenirsiniz. Saat şu an 7:24 geçiyor. 7:27 geçe otobüsüm var. Ama son saniyeye kadar dışarı çıkmayacağım. Çünkü dışarısı şu an eksi 25 derece falan. Minnesota'da okula gitmek. Başlarda okula sarı otobüsle gitmek için çok heyecanlanıyordum. Bundan sonra anladım ki eğer soğuk bir yerde yaşıyorsanız sarı otobüs hiç güzel değil. Sabahları koltukları, her şey çok soğuk oluyor. Okula geldim. Ceketimi dolabıma koyacağım. Okulun en kötü yanlarından biri de sınıflarda askılık yok. Getirip sürekli dolabıma koymam lazım montumu. Yoksa bütün gün yük gibi taşıyorum. Biyoloji sınıfıma geldim. Kahvaltı yapacağım. Şu an sınıfta şu şekilde kuşlar dolduruyoruz ama size doldurma kısmını göstermeyeyim ya, pek iç açıcı değil. Hijyen her şeyden önemli. Önlüğümü giydim, şimdi eldivenlerimi giyiyorum. Burada aletlerimiz var. Şu kuşu soyacağız bugün. İş için giyindim böyle, önlükleri çektim, eldiven falan taktım. Ama ben hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü korkutucu yani. Ben sadece bunlar üstümde güzel durduğu için giydim. Bütün işi Şahan yapıyor. Say something Turkish.
You know.
Şahan Gurbet Yarası şarkısını benden daha iyi biliyor ve ben Amerika'ya gelmeden önce de biliyordu o şarkıyı. Acı kanat challenge'ını bir daha yapalım diyorlar. Ben imkanı yok, yapamam dedim.
Onomatopoeia.
Onomatopoeia. I know it. Bütün İngilizce kelimeler benden sorulur. Don't type something so hard. Find something a little bit easy.
Sesquipedalian.
Kupadalian.
Sesquipedalian.
Sesquipedalian.
Ses.
Ses.
Quip.
Kup.
A.
A.
Dalian.
Dalian. Sesquipedalian.
Worcestershire. <laughs>
<laughs> Even can you say it?
You can say scissors, right?
Scissors.
Scissors, yeah, that's easy.
Scissors. Makas. Biyolojicimiz de YouTuber.
No.
Derste yaptığımız şeyin örneklerini kendi YouTube kanalından izliyoruz. Biyoloji dersi bitti. Şimdi beden eğitimi dersine gideceğim ama derse gitmeden önce montumu alacağım. Okul biraz serin gibi geldi. Spor salonuna gidiyorum şu an.
Okay, that's enough about safety in the area. We had a lot of good falls.
Paten yapacağız bugün. I need to excuse me, Mac. Vallahi ben de ilk defa paten yapacağım. Çocukken bir heves etmiştim ama.
What's that? Okay, hold on, I'll help you. Good fall, good fall.
Oh, Ganye. Acayip zor ya. Vallahi ölebilirim, çok az kaldı. Show some skills, man. Salak, come on, get up. Beden dersi de bu kadar. Üstümü değiştireceğim. Hatta değiştirmeyeceğim. Kıyafetim yok. Direkt kafeteryaya gidip yemek yiyeceğim. Öğle yemeğimi aldım. Taco tarzı bir şey böyle. Üstünde yoğurt tarzı bir şey. Taco sosu, marul, domates, zeytin. Bir de süt var. Ve kivi. Şimdi bunu yiyeceğim. Görüşürüz. It was a lot better. Why did you guys get this one? Are you vlogging this?
This was the only thing in the window.
Yeah.
I wasn't gonna move today because I wasn't.
Şimdi US History sınıfıma gireceğim. Bu sınıfta pek bir şey çekeceğimi sanmıyorum. Amerikan tarihi dersinden çıktım. Tekrar kafeteryaya geldim. Şu an boş dersim var. Normalde boş dersimde kütüphanede takılırım ama Austin yemek yiyecekti. Ben de onu yalnız bırakmayayım diye geldim. Ben de sadece süt içeceğim. Sondan bir önceki dersime gidiyorum. İngilizce dersi. İngilizce dersi okuldaki en sevdiğim sınıflardan birisi Mr. Houghton. Çok kral hoca.
I hear you guys are the taxidermists extraordinaire, the two of you.
Me?
Yeah, you and Yusuf.
Yeah.
I heard you two guys are doing a great job.
Two of us?
You could say that.
No, actually Sean is doing the whole job and
Yeah, I heard. Well, I know, but I heard Sean made you do something, so that's okay.
Yeah.
yeah, he made me do the take off the brain. It was a
So I gotta admit, I've never taken a brain out of it. What are you stuffing? A bird or a fish?
duck.
A mallard duck, yeah.
A duck.
Yeah.
Okay, so bird.
It was very disgusting though.
Well, I suppose you're pulling something's brains out.
Yeah, you take like a paper towel and
With what?
scissors, like you put them in the edge of the eye, like around the corner, and you like circle it, and then you scoop it out.
Yeah, I was watching and I was like,
That's one of those like gross things in movies that they do to people. It's like, no, don't show that, no! And then they don't show up, but then you hear the guy screaming as they're doing it.
Yeah.
yeah, it was pretty bad.
It was pretty bad. I'm sure it was.
Machine.
Yeah, how do you preserve the skin?
The one that you put it in and it dries it and like all that corn stalk or whatever.
You gotta dry the skin. You gotta, what do they call it?
The mixing, the cylinder, the big like
That's in
I know.
jug.
the back?
Yeah, it's by like the yeah.
That has like a little wheel on it? That's not the dryer. You use that to grind the meat off the hide.
I'm not talking about that part. I'm talking about like the cylinder with like the sand in it.
The sand in it.
What's the word for preserving it?
Are you talking about in the back of the room that has like a thing and there's like a metal wheel in it?
Not the grinder, dum dum, the sanding machine, like the big giant.
I don't know, but you.
Yeah, but I know you clean all the meat off, but that's my question.
Arkada çalan müzikten telif yemeyiz inşallah. He never misses if.
Do you have his text? Text him, say, Torbenson, where are you?
Only 8 of us actually fired, but the whole town was behind it.
How long is the essay supposed to be?
It's gonna be about a page and a quarter, somewhere there, page and a half.
Including names and stuff?
Yeah, totally it'll be about a page and maybe a half or a quarter, okay?
Where's that quote at?
Okay.
Just tell me you're here and I'll grab it.
Matematik dersine geldim. Her ne kadar kolay da olsa matematik sonuçta.
Wait, nobody? That's really unusual for me.
Matematik bitti. Bu çok kral. Erken salıyor. Kalabalığa karışmamak zorunda kalıyoruz. Otobüse bineceğim. Eve gideceğim. Bu hafta cidden çok yoğun geçti. Hafta sonu iyi bir dinleneceğim. Diğer videolar için edit yapacağım. Video buraya kadardı dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Daha fazlası için kanala abone olup beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.
Like and subscribe for more content.
Like, how do I say hi to his family? Hi, Yusuf's family.
Merhaba Yusuf'un ailesi.
Merhaba, subscriber.
Merhaba Yusuf'un ailesi.
Merhaba Yusuf'un Ailesi.
A I L S Ailesi.
A I L S Ailesi.
Yeah.